Tarih 22 Kasım 1967. Fuar Şehirleri Kupası. Rakip İspanya'nın dev takımı Atletico Madrid. Alsancak Stadında bir gece. Tüm İzmir ayakta, göz göz sahada. Ve sonuç 3-0'lık tarihi bir zafer. Manşetler şöyle haykırdı. İzmir'in unutamadığı gece. Göztepe sahada yendi, ziyafette eğlendi. Atletico Madrid'li oyuncular mağlubiyeti hazmedemeyip Yugoslav hakeme saldırmıştı. Göz göz Türk futbol tarihine geçen bir galibiyet almıştı. Ama sıradan bir takımın Avrupa'daki sıradan bir galibiyeti değildi bu. Bir milletin, bir semtin, sarı kırmızı renklerin onuruydu o gece. Avrupa'da o dönem bir rüzgar gibi esen Göztepe, UEFA Kupası yani o zamanki adıyla Fuar Şehirleri Kupası'nda 5 takımı eleyerek ve yarı finale çıkarak Türk futbol tarihinde ilk imza attı. Bu başarı yalnızca Göztepe'ye değil, tüm Türkiye'ye umut olmuştu. Bir semtin takımı Avrupa'da devleri teker teker deviriyordu. Ardından 1969-1970 sezonunda UEFA Kupa Galipleri Kupası'nda USE Lüksemburg ve İngiltere'den Cardiff City'yi eleyen Göztepe, çeyrek finalde AS Roma ile karşılaştı. İlk maçta deplasmanda 2-0'lık mağlubiyet ve ikinci maçta evinde 0-0'lık beraberlikle Avrupa'ya veda etti. Ama göz göz Avrupa'da Türk bayrağını dalgalandırmış ve Avrupa'nın saygın kulüpleri arasına çoktan girmişti.
İzmir Atatürk Stadyumu. Tarih 16 Mayıs 1981. Karşıyaka Göztepe derbisi. İkinci lig maçı. Ama tribünlerde tamı tamına dile kolay 80 bin kişi var. İkinci lig maçında dünya rekoru mu olur? Olur. Eğer o maç Karşıyaka Göztepe derbisi ise İzmir Atatürk Stadyumunda tam 80 bin kişi. 80 bin yürek. Yeni Asır manşeti durumu özetliyordu. İkinci ligde dünya rekoru. Bu Göztepe taraftarının ne demek olduğunu dünyaya gösterdiği gündü.
Göztepe yalnızca sahada değil, tribünde de bir efsaneydi. 1925'te Güzelyalı sahilinde başlayan bu hikaye, 2025'te Gürsel Aksel Stadında çocukların gözlerinde sürüyor. Bir semtin adıydı, bir şehrin sevdası oldu. Bugün Göztepe tam 100 yaşında. Bu kulüp bir kuşağın, bir geleneğin, bir hikayenin adı. İyi ki doğdun Göztepe. Nice yüzyıllara.